Öyle yapacağım abi.
Sonra ne işin var lan? Benim altın yanında.
Yiyordum abi. Allah cezanı versin oyun.
Mermim bitti. 3 baygın.
Sağ taraf gelecek.
Marked a location.
Aynen.
Aa!
Merhabaydı abi seni.
Tam şurada.
Watch out!
Tamam.
Marked a location.
Oynayacak Apo bize ha.
Oynasın abi, sıkıntı yok.
Dıştan görüntü vermiyor oğlum. Bakıyorum da.
Görüntüsüne sokayım onun. Dur abi dur. 18 mermim kalmış.
Gitti mi o? Ah, ses var solunuzda.
Ses etme.
İçeride abi zaten. Aha.
Ananı sikeyim.
Ses etme.
Lan nereden görüyor bu?
Ben adamı görmedim oğlum.
Ben de görmedim hala. Uğur abi bakabiliyor musun?
Ananı sikeyim.
Bakıyorum arkanızdayım.
Watch out!
Var mı Teoman abi?
Pije bak pije.
Yok. Arkaya kaçsın. Kaç arkaya.
Öyle yap. Ya çocuğu daha ne yiyeceğim? Şu anasını bıçak atsana abi. Dur abi şuraya geçek de. Kabak gibi ortada kalmayalım.
Geldim ben.
Şurada baygınım var.
Watch out!
Oynuyorum ben ha. Sola doğru gitti Uğur.
Geldim. Hop, önde var. Teocuğum içeride bir kişi var. Gir oyna.
Oynayacağım dur. Bombam var.
Gördüm adamı. Şurada.
Marked a location.
Aha alıyorum botu.
Ses var.
Marked a location.
Bot taklidi o. Bot taklidi.
Değil değil, altta bot var da.
Güzel. 100 hasar.
Bereket versin. Ulan dolu ya.
Yeşilin çatıda mı yatıyorlar? Bu ev mi doluydu acaba?
Aha. Solda.
Birinize balık atacağım. Sabit durun.
Vur abi. 300 hasar yaptıysan sal. Bir adam baydık. Çekemedik de 100 hasar. Ananı. Ya siz tam bir orospusunuz. Ben size bir şey demiyorum. Anasını karısını derim. Abi lootuma bir sis atabileceğiniz mi?
Daha kimse yok oğlum burada, gel. Attım ama yine de.
Abi o ibne varsa geri. Adamı varsa o sıkıntı. Ha bak yeşilden sıkıyorlar ha.
O piç öldü mü direkt? <clears throat>
Yok, direkt ölmedi. Oynuyorum ben bu çatıya.
Oynayalım mı?
Bana bakabilecek var mı? Koruyabilecek.
Bir dakika abi.
Ben de gidiyorum.
Çatıya baydın değil mi?
He, çatıyı. Altta bu. Tutuyor bu bunu ya. Yo, heh, ses geldi.
Aynen aynen gel.
Beni vurdular. Tamam. Uğur'cum harikasın.
Abi kale tarafından atış var, haberiniz olsun.
İçeri nasıl girmiş?
İyi al ya. Al lanet olsun. Al götür.
Şu kaya.
Bekle.
Apo görüş yok lan.
Apocuğum bekle.
Kavra geçtim abi ben.
Geliyorum
Görüşüm yok.
Adam oynayamaz ya.
sana.
Vurdum ona ben zaten bayağı. Can basıyordur.
Hı. Hı. Teocuğum sen gönül rahatlığıyla bakabilirsin.
Şuraya bombayı kim attı?
Watch out!
Adam atmıştır abi. Beni çekmek için.
Adamın kayası neresi Uğur?
Marked a location.
Şuna bak lan, full headshot atmış bana bir de.
Oo, yanında başkası var bana sıkan ha.
Rokete bindi.
Ben.
Ben geri döndüm ya. Apo geri dönsene.
Dur, şura sıkıyor. Lan dikkat edin abi şuraya.
Watch out!
Sola doğru gidiyorlar ya.
Alan burası alan. Uğurcuğum gördün mü?
Ne oldu? Ne yaptın?
Hakan sen gördün. Aha bir tane daha var havada.
Havada vurdu.
Marked a location.
Rokette kim geldi yanımıza?
Alt katımda.
Hakan saldım.
Abi bana bak, bana bak, bana bak.
Tamam bakıyorum da öndeki kayada. Solunu göremiyorum Hakan. Tamam solunu da görüyorum şimdi. Sağını da görüyorum.
Seyranci.
Deminki şeyci düştü alana.
Apocuğum alttaki ne durumda?
Tamamsın herhalde.
Ses vermiyor abi şu an. Pustu büyük ihtimalle.
Watch out!
Şunu vurabilirim.
O tepede var ipneler de nerede acaba?
Şuna vurabilirim gösterirse.
Kaldırmada da vardı abi adam ha sanki, haberin olsun. Lan alan dışı gelmişiz, kalmışız.
Alan geliyor.
Bak bak piçe bak. Be aman. Geçiyor sağa doğru biri. Aha nasıl?
Ne yapıyorsun sen?
Nerede o?
Marked a location.
Okey onlar.
Alana düştü. Soldaki de. Çalıyorlar sizin kili. Tam alana doğru.
Bir adam kaldı. Abi mümkünse salarsanız güzel olur.
Şurada.
Marked a
Saldım
Tamam
location.
hadi saldım.
Benim 3 kilim var.
Ben bomba attım sadece.
Nerede abi?
Kayada.
İşareti önce bak.
Ben biraz daha yapacağım onunla.
Gidecek ölecek bak şimdi izle. Ben saldım Apo bu arada.
Abi bakın da gene.
Adam burada.
Tamam.
Bravo.
Tamam. Üçüncü kill aldım. Garanti olmuştur artık yani.
İnşallah.
İşte canları full değilse olmuyor bacım.
We're the best.
Baygın falan da çekmişimdir illaki ya.
Üçüncüyü bana bırakın dediğinde bir headshot atıyordum adama.
Aman koy.
Atamadım. Şanslısın.
Bakalım abi masallara.